Gençler selamlar. Bugünkü videomuzda A'dan Z'ye ağız bakımını size göstereceğim. Diş beyazlatma. Aynı operasyonu ben de geçirdim ve sizi dişlerinizi nasıl beyazlatırsınız bir de dişlerini cidden beyazlatmış birinden ve bu işi cidden araştırmış birinden dinleyin arkadaşlar. %100 sonuçlu diş beyazlatmanın nasıl olduğunu size bu videoda göstereceğim. Doğru videoya tıkladınız. Aralarından benimkini seçtiniz. Bu konuda çok teşekkür ediyorum size arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dişlerimizi beyazlatmadan dediğim gibi A'dan Z'ye sizi birinci adımdan alacağım. 10. adıma kadar diş beyazlatmanın sürecini, gelişimini anlatacağım size. Bunun için sizden tek istediğim şu: bir abone olur musunuz şu aşağı arkadaşlar? O zili de bir açın. Çok güzel videolar geliyor. Ben burada ne yapıyorum? Adım Ege Uçkan. Ben burada gezi, gezip görme, Erasmus, Work and Travel videolarım var. Spor, fitness, kişisel gelişim, ilişki, aynı zamanda moda, giyim üstüne ve tarz ve trendler üstüne çok güzel, çok çeşitli bir kanal arkadaşlar. Her şeyi bulabilirsiniz. O yüzden abone olmak size hiçbir şey kaybettirmeyecek ama kazandıracak. Bu yüzden kanalıma abone oluyorsunuz, videoyu beğendiyseniz beğeniyorsunuz, beğenmediyseniz beğenmiyorsunuz. Şu an dişlerimizi beyazlattık bile. Gelin buyurun. En başta ilk olarak arkadaşlar diş beyazlatma iki şekilde ayrılıyor. Ev tiplerinden çıkın işte. Yo, dişinize işte arkadaşlar şey sürmeniz lazım. Muz sürmeniz lazım dişinize. Muzla dişleriniz beyazlayacak. Bunlardan çıkın arkadaşlar. Bunları bırakın. Diş beyazlatmanın asıl sebeplerini söylüyorum size. Ev tipi ve ofis tipi iki şekilde diş beyazlatma sistemi var. Ev tipi daha uygun. Ofis tipi yani diş hekimlerinin kliniklerinde yaptığımız biraz daha tuzlu ama daha kalıcı. Ama oradan da benim yaptığım o şu an ofis tipinden başlayıp ev tipine geçmeniz dişlerinizin beyazlığını biraz daha kalıcılaştıracak arkadaşlar. Nasıl mı? Ofis tipi anlatayım. Ofis tipi gidiyoruz, ağzımızı açıyorlar arkadaşlar ve dişimize koydukları ilacın şu an bizim evde kullandığımız yani ev tipinden kullandığımız ilacın %60 oranla daha yüksek bir oranını kullanıyorlar arkadaşlar. Dişimize o ilacı yapıyorlar. Dayanabildiğimiz kadar hassasiyet çok oluyor. Dişlerinize göre ve herkes de bunu yapamayabiliyor. Ofis ve ev tipi olarak ayrılıyor. Ancak şu aşamalara geleceğim. Bu diş beyazlatma sürecine girişmeden önce ağzınızda birkaç tane olması gereken şeyler var. Ağzınıza bir temizlik bakımı yapılıyor daha önce. O temizlik yapılmadan eğer mesela ağzı çürük varsa o diş bakımı yapılmıyor. Biraz çünkü teferruatlı bir işlem. Diş mesela çürüğünüz varsa o diş bakımı yapılmıyor. İlk örneğini bunu verebilirim. Onun dışında dişleriniz temiz değilse bu bakım yapılmıyor arkadaşlar. Dişleriniz çok seyrekse bu diş beyazlatma bakımı maalesef yapılamıyor arkadaşlar. Onun için demin dediğim gibi diş ipi kullanmıyorsanız, dişleriniz arası çok pisse, dişleriniz çok pisse, çürük varsa ilk başta klinikte doktorlarımız, diş hekimlerimiz bunların kontrolünü yapmak istiyorlar. Bunların kontrolü diş temizliği yapıyor, taş temizliği yapılıyor arkadaşlar. Taş temizliği falan yapılmadan, dişler tamamen bütün bakterilerden, pislikten arındırılmadan bu beyazlatma mümkün değil ve %100 sonuç alamazsınız. Bakın buradan size söylüyorum, %100 sonuç alamazsınız arkadaşlar. Eğer diş temizliği falan yapılmazsa, diş etleri temizlenmezse, diş mineleri temizlenmezse, dişteki taşlar temizlenmezse. O yüzden bu aşamaların hepsini kat ettikten sonra demin söylediğim gibi ev tipi ve ofis tipi olarak ayrılıyor. Ev tipinde yapacaksanız bir ağız aparatı gerekiyor. Ona birazdan geçeceğim. Ofis tipini konuşalım. Ofis tipinde arkadaşlar gidiyorsunuz. Bunların hepsi, bu işlem hepsi yapıldı varsayıyoruz. İşte diş taşlarınız temizlendi, diş mineleriniz temizlendi, ağzınızda çürük yok, dolgular yapıldı falan, bütün işlemler yapıldı.
Bundan sonra eğer ki doktorumuz, diş hekimimiz, parayla değil sadece bakın, doktorun inisiyatifinde eğer bunu doktor yapmayı ağzınızın bakım olarak, sağlık olarak uygun görüyorsa yapılacak. Neden? Çünkü dediğim gibi dişler çok hassas, diş mineleri kanayabiliyor, ilaç çok güçlü. %70 ya da 60 oranında bir ilaç kullanılıyor arkadaşlar. O diş beyazlatma o maddesinin %60 ya da 70 oranda kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Daha az ve daha yüksek kullanılır ama doktorun elinde ne olduğuna göre değişkenlik gösteriyor gençler. Bu yüzden onun yapılması için diş hekimi karar veriyor arkadaşlar. Gidiyorsunuz, diyelim ki yapıldı. Ağzımız tamamen komple temiz, bunu yapacağız. Gittiğinizden sonra diş hekimi diyor ki belli seanslar söylese diyor. Sana 5 seans yapsam şuraya gelebilir diş zaten. O yüzden bunu böyle yapabiliriz. Ama ve seanslar sizin dayanmanıza göre. Mesela ben 2 saat, 2,5 saat dayanmıştım. Birkaç seans üst üste yaptık. Çünkü ağzınıza aparat takıyor, iyice açması lazım ki komple beyazlatsın. Ondan sonra ışığı, ilacı döküyor, üstünde kalıyor, lazerle onu yediriyor falan filan ve hassasiyet çok oluyor. Çok şey günleri hatırlıyorum. Çıktıktan sonra diş hekimim de bilir. Çıktıktan sonra, işten çıktıktan sonra, doktordan çıktıktan sonra konuşamıyordum. Sürekli böyle kramp giriyordu dişlerime. Diş minelerimden başlayıp böyle dişime sürekli kramp giriyordu. Sürekli acı oluyordu. Hassasiyet oluyordu. Ağzımı bile açamıyordum böyle. Şu an hatta hatırlayınca bile geliyorlar. Çok kötü bir his. Sonunda değdi mi? Değdi. Çok temiz ve çok tatlı oldu. Erasmus'a gitmeden önce yaptırmıştım. Çok istiyordum öyle bir şey yaptırmayı. Ev tipine geçelim arkadaşlar. Ofis tipinden ev tipine ayırt eden en büyük özellik, ayırıcı olan en büyük özellik, ev tipi daha hassas, daha az güçlü, öyle söyleyebilirim. Ev tipinde %20, en fazla %30 oranında ilacı kullanıyorsun. %30 oranında o beyazlık maddesini kullanabiliyorsun. Ev tipi olduğu için çünkü o kadar ağır kullanmıyorsun. Çünkü sürekli ağzında oluyor, yatarken ağzında takıyorsun. Ev tipi için yapmanız gereken, yine kliniğe danışıyorsunuz, doktorunuza gidiyorsunuz, doktorunuz sizin ağız ölçünüzü alıyor. O materyali, o diş aparatını ayarlaması için. Ağız ölçünüzü alıyor o diş plastiğini ayarlaması için. O diş plastiğine göre ağız ölçünü aldıktan sonra o diş aparatını size veriyor. İçinde bir hazne oluyor diş aparatının. Onun içine ilacı döküyorsunuz. İlacı ondan sonra size temin ediyor. Siz dışarıdan alabilirsiniz. Biliyorsunuz bir sürü diş beyazlatma ilaçları var. Ama doktorunuzun, kliniğinizin, doktorunuzun önerdiği, diş hekiminizin önerdiğini almanız size tavsiye ederim yani. Bence öyle yapın. Çok daha sağlıklı olur sizin için. İçine nerede kalmış? İçine döküyorsunuz çok hafif ilacı. Üst altı dişinize, alt altı dişinize döküyorsunuz. Gözükenleri hepsine koymanıza gerek yok. Yani en arkadaki dişinize koymanıza gerek yok. Gözükmüyor zaten. Döküyorsunuz. Onları takıyorsunuz. Akşam o şekilde yatıyorsunuz. En az bir 6 saat kalması lazım. İlacı çok abartmayın. Hassasiyet olabilir. Hassasiyet olursa çıkarıyorsunuz. Bir sonraki sefere ilacı daha az döküyorsunuz. Bu şekilde dişlerinizi zamanla kullanarak haftada 3 kere 4 kere kullanarak dişlerinizi beyazlatabiliyorsunuz. Ev tipi ve ofis tipiyle. Profesyonel bilgi alıp, profesyonel yardım alıp bu işi yapmanız hem süreci uzatacak, dişlerinizin beyaz olma sürecini, hem de aynı zamanda sağlık açısından daha sağlıklı olacak sizin için ve diş mineleriniz ve dişleriniz için. Bu yüzden ev tipi, ofis tipi olarak bugün anlattığım dişlerinizi nasıl beyazlatmalısınız. Ben nasıl yaptığımı söyleyeyim size arkadaşlar. Ben ilk başta ofise gittim. İlk başta ofiste yaptırdım. %80-70 oranında ilaç kullandım. 3 seans şeklinde yaptık.
3 seans ikişer ya da üçer saatten daha sonra yavaş yavaş aradan birkaç gün geçtikten sonra ilk günler çok beyaz dişim. Aradan birkaç gün geçtikten sonra diş beyazlatmayı yaptıktan sonra eve gidince dedim ki doktoruma, kliniğime tekrar danışıp diş hekimime. Ya dedim biraz böyle beyazlıkta azalma görüyorum. Biraz daha doğallaştı ama ilk başta cidden çok beyazdı. Biraz daha doğallaştı. Ne yapabiliriz? Dedi ki seni memnun etmek için istersen sana dedim bir de ofis ev tipi var Ege dedi. Onu anlattı, onu öğrendi. Ev tipini dedi sana vereyim dedi. Ben internetten de araştırmıştım ama o anlatınca daha tabii ilgili oldu, daha bilgili oldu, daha önemli, iyi oldu. İyice pekişti daha doğrusu. Tamam dedim öyle yapalım. Gittim işte ağız aparatını falan ölçüsünü aldık falan, ağız aparatını aldık, ilacı verdi falan. Onu kullanmaya başladım. Erasmus'ta da işte her akşamları biraz işte koyarak, sürüp koyarak yatıyordum. Onun çok faydası gördüm. Bu da devamlı olarak, sürekli olarak dişinizi belli bir oranda beyaz tutmanıza yarayacak. Eğer bunu yapmazsanız o ofis tipini yaparak, o ofis tipini yaptıktan sonra kahve içerek, sigara da içiyorsanız sigara içerek cidden eski haline dönecek ve verdiğiniz paraya da pek bir gerek olmayacak ve verdiğiniz para da biraz boşa gidecek. Bu şekilde diş beyazlığınızda %100 sonuç görebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım memnun kaldınız. Diş beyazlatma videoları da gelebilir. Yine sorularınız varsa yorumlara yazın. Instagram'dan bana ulaşın. Çok aktif kullanıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun, zili açın. Mükemmel videolar gelecek. Mükemmel bilgilendirici, aynı zamanda mükemmel eğlenceli videolar gelecek sizin için. Ve tecrübe edebileceğiniz, benden daha iyi olacağınız videolar gelecek. Bu kanal onun için var. Bu kanal sizin için var arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.